Cennet Ayracı, Mehmet Mollaosmanoğlu, Profil Yayıncılık. İnsan nesli yere indirildiğinde tehlikeli iki güç armağan edildi. Aşk ve şamanizm. İkisinin de kontrolsüz kaldığında öldürücü olacağı anlatılmadı. Toros yaylalarından birisinde yaşayan dört delikanlının Susuzkaya adlı uzak bir köyde katledildiğinden kimsenin haberi olmadı. Ne ölüleri ne de dirileri bulunamadığı için kayıtlara kayıp olarak geçti. yirmi üç yıl sonra birbirini hiç tanımayan üç mühendislik öğrencisi bölgedeki baraj inşaatında staj yapmak için bu yaylaya geldi. Onları buluşturan kaderin yalnızca staj için bir araya gelmeleriyle sınırlı olmadığının belirtileri ortaya çıktı. Üçü de farklı kentlerde aynı gün doğmuşlardı ve doğdukları gün dört delikanlının sırra kadem bastığı o lanetli pazardı. Susuzkaya adındaki içe kapanık netameli köyde sessizce hüküm süren ilkel bir şamanist topluluğun eline düştüklerini başlangıçta fark edememişlerdi. Ölülerini akbabalara yediren, bir mağarada yanan ateşe tapan bu garip halkın neye ve kime hizmet ettiğini anladıklarında dehşete kapıldılar.